İyi günler arkadaşlar. 10 Eylül Bim Aktüel Ürünler videosu ile birlikteyiz. Bugün gelen ürünleri haydi birlikte görmeye başlayalım. Göstereceğim ilk ürün yüz masaj aleti 125 lira. Naturalo yüz temizleme jeli Nivea 65 lira. Mum 75 lira. Tarak bukle belirginleştirici 49 lira 50 kuruş. Lip gloss 99 lira. Renkli maskara mürdüm 119 lira. Renk değiştiren jel ruj 109 lira. Lip balm 35 lira. El kremi 32 lira 50 kuruş. Toz ruşur taşı 45 lira. İz bırakmayan klips toka 45 lira. Fırça seti beşli 59 lira 75 kuruş. Makyaj süngeri meyve şekilli 42 lira 50 kuruş. Kalp temalı aynalı saç fırçası 59 lira 50 kuruş. Renkli mandal toka 35 lira. Deodorant 49 lira 50 kuruş. Soket çorap çocuk 19 lira 50 kuruş. Soket kadın çorap 24 lira 50 kuruş. Makyaj aynası aydınlatma 4 ledliymiş. Şöyle gösterelim makyaj ışığı yani 195 lira. Makyaj çantası 189 lira. Tüy dökücü krem 69 lira 50 kuruş. Ilık ağda 45 lira. Ağda bezi 25 litre. Aman 25 metre. 32 lira 50 kuruş. Kusura bakmayın. Soket çorap lisanslı 21 lira 50 kuruş. Kız çocuk silip ikili 59 lira 50 kuruş. Boxer erkek çocuk ikili 75 lira. Çocuk kız erkek atlet ikili 89 lira. Şöyle gösterelim. Figürlü taç 25 lira. Figürlü toka 15 lira. Islak mendil 43 lira 50 kuruş. 3 tane imiş 52'li. Fiyatı çok iyi. 43 lira 50 kuruşa.
Portakal soslu tart bisküvi 19 lira 75 kuruş. Paylaşmalık Ülker kremalı bisküvi 42 lira. Üçlüymüş. O da yine çikolata draje Milka Bonibon 45 lira. Çubuk kraker peynirli 21 lira. Badem kraker 19 lira 50 kuruş. Fındık kremalı rulo gofret 45 lira. Ülker Hanımeller 29 lira. Lollipop şeker Tayaş onluymuş 17 lira 50 kuruş. Jenny Willy Junior çocuk bezi 275 lira. Değişik ebatları var bakın. Şöyle 82'li ve 70'li 100'lü olmak üzere. Tayaş yumuşak şeker 109 lira. Kinder Bueno çikolata kaplı gofret 22 lira 75 kuruş. Susamlı çörek otlu kraker 24 lira 50 kuruş. Çilek muz aromalı ekşi yumuşak şeker 36 lira. Ülker frambuaz soslu kurabiye 35 lira. Eti burçak şeker ilavesiz çok tahıllı bisküvi 11 lira. Ülker dolgulu ve bisküvi çikolata 36 lira 50 kuruş üçlüymüş. Ülker finger bisküvi 59 lira. Campare üçlü paket 27 lira. Fındık esmeli kremalı bisküvi 26 lira. Ülker eti çilek çikolata Hindistan ceviz kaplamalı kremalı bisküvi 20 lira. Eti mini kek bitter çikolatalı 32 lira. Şöyle gösterelim. Bu da limon aromalısı yine 32 lira. Fisko birlik fındık kremalı sütlü kakaolu 1 kilo 400 grammış 129 lira. Eti tahıl patlaklı kakaolu bisküvi 39 lira 50 kuruş. Çiko gofret vanilyalı aromalı 65 lira.
Torku ayran 1 litresi 28 lira 50 kuruş. Özgüllü tereyağı 255 lira. Piliç kokteyl sosis 75 lira. Yarım yağlı tost peyniri Sek 269 lira. Anka tost peyniri yarım yağlı 1 kilogram 169 lira. Taze kaşar peyniri Binvezir tam yağlı ve 1 kilogrammış 239 lira. Yarım yağlı dilimli tost peyniri Aknas 1 kilogram 185 lira. Soğuk çay Lipton 1 litre 27 lira 50 kuruş. Dost yoğurt ne kadarmış? Yağlı 5 kilogram 149 lira. Torku 3 kilogramlık yoğurt 109 lira. İçim kefir ananaslı şeftalili 18 lira 50 kuruş. İçim ayran 5 lira 75 kuruş. Sek süzme yoğurt 39 lira 50 kuruş. Yaban mersinli kuark 24 lira. Çikolatalı taze peynir 29 lira 50 kuruş. Taze peynir kekik zeytinli 34 lira yine 50 kuruş, aynı fiyat. Dana kıyma 1 kilogram et tat et. Şöyle gösterelim kıymalıyı da 349 lira. Piliç döner 700 gram banvit 159 lira. Pizza tost 39 lira 75 kuruş. Çıtır toplar 350 gram 55 lira 50 kuruş. Şöyle çıtır topları da görelim. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.